Selam arkadaşlar. Bütün sorgulayan insanları, korkmayan insanları selamlayarak programımı başlıyorum. Korkmayan dedim. Daha geçen programda korkudan bahsettik. Bu uzun sakallı hazret insanlara farklı farklı açılardan korku pompalamaya devam ediyor ilginç bir şekilde. Yani bir psikolog değilim ama bazen böyle bir psikolog olarak konuşuyorum. Ben dertlerini anlıyorum. Neden bizi hafife alıyorsunuz? Neden bizden çekinmiyorsunuz? Neden bizden korkmuyorsunuz? Bizi ciddiye alın. Ne diyorsak itaat edin. Boş işler ya. Boş, boş, boş beleş insanlarsınız. Toplum içinde şey gibisiniz. Asalak gibi. Hiç iş üretmeden kazanın peşindesiniz. Evet, bugünkü paragrafımız Ali İmran yüz seksen bir yüz seksen beş arası. Başlıyoruz. Lekat, geçen arkadaşım biri dedi ki bana, ya hala okumaya devam ediyor musun ya falan. Şimdi bakın, benim böyle psikolog yanımı unutuyorsunuz. Bu sözde bile bir sitem var aslında. İçten içe devam etmemi istemeyen bir içgüdü sesleniyor. Çığlık atıyor. Derdinizi anlıyorum ama size biraz daha bir yürek lazım asıl derdinizi konuşmak üzere. Bu zaten benim emeklilik projem. Daha işin başında söyledim. Neyse. Lekad semi Allah, Allah işitmiş, işitmiştir, işitmiş bulunmaktadır. Kavl, bir söylemi. Ellezine kâlu, o diyenlerin sözünü. İnnallâhe, şüphesiz Allah fakirdir. Ama biz nahnu agniya, biz zenginiz. Ha, öyle mi? Senektubu, yazacağız. Ma kalu, ne diyorlarsa. Ve katlehumul enbiya, öldürdükleri öğretmenleri, kutsal bilgiye sahip en, ne, nebiler. Nasıl öldürmüşler? Bir gayri hak, haksızca. Ve nekulu, ve diyeceğiz ki zugu, tadın bakalım azabel hariki, o ateş azabını bir tadın bakalım nasılmış. İnsanları öldürmek ve Allah yazan yeri biz nasıl okuyorduk? Bizim okuma tarzımız toplum, ortak vicdan. Yani bütün toplumlar fakirken biz zenginiz. Niye zenginsiniz? Çünkü Mısır'dan zengin çıktık. E tamam da siz kendi kitabınızda yazmadınız mı? Diğer toplumlara hayat ulaştırmak için, diğer karanlıklarda yaşayan insanları karanlıktan kurtarmak için harekete geçmiş bulunduğunuzu siz zaten kendiniz yazmadınız mı? E, siz bunu zenginliği bir imtiyaz, bir ayrıcalık, ötekileşme aracına çevirdiniz, sermayeye çevirdiniz. Hepsinin hesabı sorulacak. Tadın azabı denilecek, ateş azabını. Bu şuradaki azabel harik var ya, bu ifadeyi bir yerde daha buldum. İlişkili bir konu olarak buldum. Bana öyle geldi. Burada kendilerini öteki olarak görüp kibir peşinde koşanların Hac suresinde ise aynı kibir peşinde Allah yolundan saptırmak için kasılanlar olduğunu görüyoruz. Kendini özel, kutsal zannedenlerin Kendini onaylamayan öğretmenlere düşman olduklarını biz senelerce gördük. Daha küçüklüğümden beri bu haberleri hep dinledik. Öğretmenleri öldürmek. Çünkü biz zaten kutsalız. Bizi değiştirmeye kalkmayın. Biz asimile olmayacağız. Niye? Devletin yani bilginin, çağdaş bilginin girdiği yerde feodalite yok olur, yaşayamaz. O asimile olmayacağız derken aslında biz üç bin yıllık eski ilkel kültürümüzü değiştirmeyeceğiz. Çünkü biz kutsalız. Mesela biz Şeyh Said'i yıllarca bir ne bileyim Allah'ın askeri gibi anlattılar aracı kurumlar. Halbuki ben de yeni öğrendim, milyon tane hayvanı olan ve birçok köye sahiplik yapan bir ağa, feodalite. Ve oradaki yaşayanlar hepsi onun marabası, onları savaştırıyor. Niye savaştırıyor? Sözde halifelik elden gitmesin derdinde. Ama bu orada savaşanların asıl derdi halifelik üzerinden feodaliteyi canlı tutmak, yaşatmak. Peygamberleri katledenlerin itkisi kendilerini zaten kutsal görüyor olmaları. Sen peygamber meygamber hikaye. Biz zaten kutsalız. Ben e, Kürt komşularımla İstanbul'da aynı mahallede senelerce yaşarken bu tutumlarına birçok kez şahit oldum. Eğer onların damarına basıyorsan istediğin kadar ayet oku, fark etmez. İki karış sakalıyla bir anda böyle teröristten hiçbir farkı kalmıyor. Sen falan rivayeti inkar ettin, dolayısıyla peygamberi inkar ettin, dolayısıyla kafir oldun, kanın helaldir. E ama ben sana ayet okudum yani, fark etmez kardeşim, umurunda değil. Ney? Eski Yahudi aklı. Ayet gelmiş, peygamber fark etmez. Zalike bu bima o şeyden ötürü kaddemet kademe yaptı, öne getirdi. Eydiye kum ellerinizle getirdiğinizden ötürüdür. Ve ennallâhe şüphesiz Allah leyse değildir. Zallamil abid iş üretenlere karşı zorba, dayatmacı, baskıcı, tehditkar değildir. Bu sizin kendi elinizde gidiyor. Bu tabiat kuralı. Şu ağacı kesersen aç kalırsın mesela. Şimdi bu tabiat sana zorbalık mı yaptı? Yok, sen ne yapıyorsan o sana geri dönecek. Tabiatta öyle bir sistem var. Ne yaparsan hep sana geri dönecek. Bu çekimi ve çekimleri aslında tekrar tekrar çekiyorum. Siz görmüyorsunuz. Çünkü her şey sustu dediğimde başlıyorum. İki dakika sonra bir yerlerden çalışanların sesleri geliyor falan filan. Yani zor bir durum. Her şeyi de ayarlayamıyorum. İdare edin. Ellezine kalu diyenler. İnnallâhe ahiden ileyna bizimle ahit yaptı Allah. Bir anlaşma yaptı. Ne anlaşması? Ella nu'mine inanmayın. Li resulin. Elçilere inanmayın. Ne, nasıl bir inanmayın bu? Hatta e kadar bir şeye kadar. Ye'tina bize getirene kadar.
Bir kurbanin, öyle bir kurban ki te'kuluhu, onu yiyecek ennar, o ateşin yediği bir kurban getirene kadar elçilere inanmamamız hususunda yaratan bizimle anlaşma yaptı. Çok ayrıcalıklı bir toplum ya. Yani dünyada milyon tane insan yaşıyor. Doğanın herkese yaklaşımı, tavrı, besleme koşulları, ona yönelmesi, bağrına basması, her şeyi aynı. Ama böyle bir toplum var, onlara özel bir anlaşma yapmış. Kul de ki, kad caekum, size gelmiş bulunmakta rusulun, elçiler, min kabli, daha önce, bil beyinat. Öyle bir beyinat ki, açıklama ki, billezi kultum, söylemiş olduklarınızı size açık hale getiren. Felima, neden e, kateltumuhum, onları katlettiniz, saldırdınız, öldürdünüz, etkisiz hale getirdiniz. İn kuntum sadıkîn. Madem dürüst insanlarsınız, neden bu elçileri etkisiz hale getirdiniz? Sizin konuştuğunuz olayları size açıkladı. Neyin ne olduğunu anlattılar size. Bakalım Hac suresi otuz altı otuz yedinin bulunduğu sayfadaki beyinata göre kurbanlık hayvanlar toplum hayatına dirlik katmak içindir. Bakın başka bir şey değil. Dirlik katmak içindir. Onların etleri ve kanları yaratıcıya gitmez. Ancak insan haklarını koruyan tutumlarınız ona ulaşır. Demek ki bu hayvanları böyle ateşin yiyip bitirdiği böyle bir kural var. Eski Roma'da da var. Baktım eski paganist toplumlara ki onlardan kopyalamışlar. Gerek Pers coğrafyası olsun, gerek beri taraf, her tarafta var. Bazı kurbanları ateşe veriyorlar. Tamamen yakıyor ateş. Böylece ne oluyor? Güya Tanrı'ya feda etmiş oluyorsun. Halbuki bak ne diyor? İnsanların hayatına dirlik kat- katması gerekiyor. Bu böyle bir şey yok. Yani sizin yaptığınız gibi. Aynı çıkarımı kutsal kitabın çeşitli sayfalarında da yapmak mümkün. Bakalım Amos kitabında yakmalık sunularınıza bakmayacağım diyen Rab'dir. Hatta beraberinde mescitlerde, camilerde notalı, nameli seslendirmeleriniz gürültüden başka bir şey değil. Bunların yerine insan haklarını korumaya bakın. Bak ne kadar güzel açıklamış. Açık hale getirmiş konuyu. Camilerde okunan o nameler, notalar, bilmem anlamadığımız söylemler, sesler, bir şeyler bir şeyler. Ta Sümer tapınaklarından beri süre gelen bu kültür gürültüden başka bir şey değil. Hoşeya kitabında yakmalık sunu peşinde koşmayın diyen Tanrı insanlardan birbirine bağlılık istiyor. Bağlı olmalarını istiyor. Kenetlenin diyor birbirinize. Ben başka bir şey istemiyorum diyor. Matta kitabında tapınağa sunu getirmeden önce diyor git haksızlık ettiğin kardeşinden özür dile diyor. Hakkını gasp ettiğin kişiye son kuruşuna kadar ödeme yapmadan sunaklara gelme diyor. Böyle bir bu sunaklar bir işe yaramaz. Sen diyor git önce borcunu öde.
Yani sunaklar demek ki kendini aklama çabası. Ben yedim yedim haltları, hak yedim, hukuk yedim, başkalarının sınırlarını bol bol çiğnedim. Çünkü içimdeki hayvanı durduramıyorum. Ego peşindeyim, tatmin peşindeyim. Sonra geldim kendimi aklamaya. İşte bir tavuk getirdim, onu yak komple. Tanrı'ya fedakarlığımı ispatlamış olayım. Böyle bir şey istiyormuş gibi. Hani gittin paganist toplumlardan böyle bir şey arakladın, böyle bir kültür. Matta dokuzda ise İsa açıkça Tanrı'nın kurban yerine bizden birbirimize karşı merhamet istediğini söylüyor. Yani bizdeki kitabın dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp sürekli takvaya gelmesi gibi. Burada sadıkın diyor, inkuntum diyor bak, sadıkın, top, dürüst toplumsal, eğer diyor asil karakterli insanlar olduğunuzu iddia ediyorsanız size gelen öğretmenleri neden sürekli katlettiniz? Şimdi öğretmen öldürme geleneği eski Yahudi aklıyla hareket eden ilkellerin davranışıdır. O, o yılların o ilkel davranışı sürdürme geleneğidir. O eski Yahudi aklı da kendini hep özel, öteki, kutsal zanneden bir akıldı. Şimdi mesela İsrail'de olaylar çıktı. Bir askeri savcı kendi halkının pisliklerini, iğrençliklerini dünya kamuoyuna ifşa etti. O savcıyı görevden uzaklaştırdılar, gözaltına aldılar. Hani kadının haklı olması umurlarında değil. Biz diyor kutsalız, biz ne yapıyorsak o doğru. Bizi onaylayan hareketlerle ortaya çık. Ben de zamanında mesela birçok yerde yaşadım. Bunu bir tek ben e, Kürtlerde gördüm diyemem. Ama çok gördüm. Onların e, sıradanlığını konuşursan sevmezler. Mesela Diyarbakır'dan otobüslerle gelen hırsızlar vardı yıllar önce. Bunu anlatan Kürt halk kahramanlarından bahseder gibi anlatıyordu. Ben bunu dillendirsem, vay sen milliyetçi olmuşsundur. Kardeşim ben o etiketçilik için uygun adam değilim. O ben size sekiz gömlek fazla gelirim. Onu bırak, sen dön kendi toplumunun yaptığı işe rezillik, alçaklık, kahpelik diyebil. Bunu söyleyebildiğinde sizde ışık var demektir. O ışığı görene kadar hiç etiketçilik peşinde koşmayın. Aynı şey bak Yahudi toplumunda var. Peki başka kimde var? Mesela ben yüz on dört Derneği'ne daha önce arada bir giderdim demiştim. Fakat nasıl okuduğumu görüyorsunuz. Yani bir kere felsefi, gerçekçi, akılcı, tabiatın gerçeklerinin dışına çıkmak yok. Bu şekilde okuduğumda bazı yerlerde hani farklı düşündüğümü gördüklerinde beni susturuyorlardı. Meğerse Halife Raşid'in yaptığı çeviri Allah tarafından onaylanmışmış. Resul olduğu için onaylamış Allah. Hani bunun dışına çıkmayacakmışız. Yani onların kutsallaşması, o kitabın çevirdi, çevirinin kutsallaşması. Halbuki hiçbir çeviri Kur'an'ın ta kendisi değildir. Benim yaptığım bile yani. Onun dışına çıktığın zaman seni susturuyor. Bu susturmanın zirve noktası ne? Katletmek.
Fe in kezzebuke, eğer seni yalanlarsa fakat kezzebu küzzibe rusulun min kablükke. Senden önceki elçileri de sürekli yalanladılar. Cae gelmiş olan bil beyinat açıklamalarla. Ve zuburi, zubur kitapların e, yazılı, basılı plakalara basılmış hali. Vel kitap öyle bir kitap ki, yazılı kitap ki zuburlara. Munir, aydınlatıcı, ışık veren, aydınlatan. Yani o kadar aydınlatmaya rağmen, onların gözlerinin içine soktuğun o aydınlatmaya rağmen bir türlü vazgeçemediler gelen elçileri. Yani kendilerini kutsallamayan, sıradanlaştıran, herkesle eşitleyen o açıklamaları hiç hoşlanmadılar. Hep sürekli gelenleri katlettiler. Şimdi yüz seksen birden itibaren ne çıkardığıma geleyim. Yaratıcı, tüm toplumlar fakirken biz zengin, ayrıcalıklı, en üst sınıfız diyenlerin sözlerini duymuştur. Bu beklentiyi öne sürerek kutsal bilgi sahibi, eşitliğe çağıran kanaat önderlerine haksızca saldırmalarını kaydedeceğiz. Ve tadın ateş dolu azabı diyeceğiz. Herkes ne işlerse sonunda karşısında onu bulur. Yoksa yaratan iş üretenlere karşı zorba değildir. Yaratıcı bizi özel kılıp ateşin yiyip bitirdiği bir kurbanla gelerek bizleri onaylayan elçi gelene kadar bizi değiştirmeye çalışan hiçbir elçiye güvenmeyin anlaşması yaptı diyenlere, eğer dürüst insanlarsanız bugüne kadar nice görevli elçi gelip bu anlattığınızı açıklığa kavuşturduğu halde neden onlara saldırdınız de. Eğer seni yalanladılarsa aydınlatıcı ve akılcı yazılarla dolu kitaplara rağmen senden önce gelmiş olan elçileri de yalanlamışlardı. Bir sonraki paragrafta görüşmek üzere.